Buz gibi bir hava ve sıcacık bir ortam. Kahvem, ateşim ve güneşin sudaki yansımaları, suyun havadan daha sıcak olması nedeniyle akarsuda bir buharlaşma meydana geliyor. Çünkü hava çok soğuk, su nispeten havaya nazaran daha sıcak. Ateş hepimiz için, bütün canlılar için tabii ki önemli. Büyük bir alan ve 3-4 tane ateş yeri, bunu akılla açıklayamazsınız. Hem güzel bir yere geliyorsunuz, o güzel yeri mahvetmek için, yok etmek için de elinizden geleni yapıyorsunuz. Burasını da temizledim. Her yerde bir ateş var. Ateş yakılabilir. Böyle yakılır. Ateş. Küçücük bir alanda 3-4 tane ateş yeri. Temizlemeye çalıştım. Ama bu çözüm değil tabii. İnsanların kendileri bu güzelliği bozmadan bu güzelliği yaşamaları gerekiyor. Bir yeri böyle mi görmek isteriz, yoksa daha önceki gibi bir sürü ateş yeriyle mi görmek isteriz? Şu anda bulunduğumuz yer Haydarköy'e yaklaşık 4 kilometre mesafedeki köprü.
Şu anda bulunduğumuz köprüden başlayarak Kocasu'nun hamamlar bölgesi olarak tanımlayabileceğimiz bu bölgesine bir yürüyüş yapacağız. Bu bölgeyi yaşamak için en güzel aktivite diyebilirim. Çünkü hem akarsuyun, bu Kocasu'nun etrafında bir yürüyüş yapmış oluyoruz. Hem bölgenin hamamlarını ziyaret etmiş olacağız. Ayrıca Kocasu'nun bu bölgesindeki farklı görüntüleri de sizlere göstermeye çalışacağım. Gidiş ve dönüş olmak üzere 5 kilometrenin üzerinde bir parkur yapmış olacağız. Yürümesi çok rahat. Bu nehir kıyısında var olan bir patikadan yürüyüşümüz başlıyor. Patika asla bitmiyor. Bazen bir ağaç devrilmesi bile patikayı görmenizi engelleyebilir. Hemen nehrin kıyısında suyun kenarından yürüyorsunuz. İlginç kayalar var. Bu kanalda aşağıdaki değirmene gidiyor. Bu kayaların altı dinamitle patlatılarak oyulmuş ve su kanalı böyle açılmış. Bu su kanalı da ayrıca bu bölgedeki yürüyüş patikasını ekstra güzelleştiriyor. Evet. Evet, yine fazla su buradan yine tahliye ediliyor. Burada da sifon oluşuyor. Orada da oluşuyor sifon. Burada yaşanan ciddi su taşkınlarının bir göstergesidir bu ağaçlarda.
Bu yangını biliyor musun? Burada ciddi bir yangın olmuş.
Ama bunun nedeni şu. Yıldırım çarpıyor oraya. O yıldırım da bunları yakıyor. Burada da kuru dallar olduğunda birikmiş.
Birikmiş.
Burayı yakan doğa. Yani bir insanın etkisiyle değil bu. Bak belli zaten. Yıldırımı bir paratoner gibi çekiyor.
Ve burada şu kıyı boyunca aşağıya kadar devam eden termal su kaynakları var. Bak kaynıyor. Kaynak orada çok net görülüyor.
Evet. Fokurdayarak çıkıyor altından.
Evet.
Yoğun bir çıkış var.
Evet, orada da var bak. Ben oranın daha önce orasını görmemiştim. Orada da iyi bir kaynak var. Evet. Bak.
Bir azıyor.
Gürül gürül oradan da bir su kaynağı var. Görüyor musun?
O epey sıcak bir de, biliyor musun?
Evet yani.
Bu gerçek sıcak.
Oraya geçerken bakalım oraya da.
Evet evet.
Harun'un değirmeninin arazisinde değirmene doğru ilerliyoruz. Su yolundan ayrıldık çünkü çok fazla kaygan bir toprak üzerinde yürümek hem ayaklarımız çamur yaptı hem yürümeyi zorlaştırıyor. Değirmene geldik. Harun abinin değirmeninde bir süre mola verdik. Şimdi buradan ayrılıyoruz ve parkura devam ediyoruz. Biraz ileride bir ahşap bir köprü var. O köprüden karşıya geçip karşı taraftan yürüyüşümüze devam edeceğiz.
Yıllarca bu köprü bu bölge insanı için tarlalarına ulaşmak için çok önemli bir geçit olarak kullanılmış. Ama zaman içinde maalesef çok bakımsız kalmış. Bu köprünün hemen şu alt ayağındaki çökme nedeniyle çok sel geldiğinde tehlikeli dönemi çürümüş bu köprünün tahtaları. Altında ayağı çökmüş. Betonlar da zaten suyun içinde. Bu köprü ayağının onarılması gerekiyor. İnsanlar buradan neredeyse cambazlık yaparak geçiyorlar. Evet, ciddi şekilde zayıflamış bu ayak. Bu köprünün onarılması buradaki tarlaların işlenmesi açısından çok önem taşıyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden de bu yöre halkının çok kullandığı bu köprünün onarılması için Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Sayın Ali Nur Aktaş'tan bu köprünün yapımı için gereğinin yapılmasını talep ediyor köylüler. Ben de onlar adına bu talebi yeniliyorum. Bir zamanlar üzerinden traktörlerin geçtiği, araçların geçtiği köprünün düştüğü durum bu. Bu yöre halkı için çok önemli bir geçit. Burasının tekrar bir onarılıp bakımı yapılarak köylülerin kullanımına sunulması gerekir. Parkurun karşıya geçiş noktası işte bu ağaç köprü. Bu ağaç köprüden karşıya geçerek geriye dönüş yapılabilir. Devamında bu ağaç köprüden eğer karşıya geçmeden devam ederseniz patika devam ediyor. Aşağıda 6-7 kilometre kadar yürüdüğünüzde Kabaklar Köprüsü karşınıza çıkıyor. Bu Kabaklar Köprüsü'ne gidip geri dönmek de bir farklı bir seçenek olarak değerlendirilebilir. Buradan karşıya geçerek de geriye dönüp hemen yukarıda bulunan 600 metre kadar, 700 metre kadar yukarıda bulunan Ağaçhisar Hamamı'na uğrayarak da yukarıdaki Haydar Hamamlarına geri dönüş yapılabiliyor.
Burası çok önemli bir mola yeri. Çünkü burada hem su var, çeşmeyi açık bırakmışlar. Hem su var hem de burada akarsuyun kenarında oturabiliyorsunuz. İster çayınızı kahvenizi içebiliyorsunuz, ister yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Evet. Bunu kapatabiliriz. Buradan da devamla hemen 500 metre kadar ileride bulunan Ağaçhisar Hamamı'na ulaşmak mümkün. Şimdi Ağaçhisar Hamamı'na doğru gidiyoruz. Ağaçhisar Hamamı'nın binaları göründü. Buraya yıllar önce insanların gelip konaklayabilmeleri, işte soyunup giyinmeleri, hatta burada yiyip içebilecekleri bir mekanlar oluşturulmuş ama maalesef amacına uygun ne kadar kullanıldı bilmiyorum ama bunlar atıl durumdalar. Kullanılmıyorlar. Güzel binalar yapmışlar. Hatta buraya ocakbaşı da var. Her şey güzel, gayet güzel ama evet, artık kullanılmıyor. Kapısı da yok. Ve Ağaçhisar Hamamı'na geldik. Eskiden bu su buradan taşabilecek şekilde dolmuyordu. Alttan gidiyordu ve burası tekrar bir onarım yapıldı.
Evet.
Havuzun içi sıvandı, temizlendi. Evet. Şimdi daha güzel oldu. Orhaneli Belediyesi'ne bu anlamda teşekkür ederiz. Buraya bir ekip gönderip burasını bir elden geçirdiler.
İşte budur ya. Keyfe bak.
Bulunduğumuz yer Ağaçhisar Hamamı. Burada defalarca görüntüler aldım ve paylaştım ama bu parkurun çok önemli bir noktasıdır Ağaçhisar Hamamı. Şimdi buradan çıkıp yukarıdaki Haydar Hamamı'na doğru yürüyüşümüzü sürdüreceğiz. Parkur toplamda 5-6 kilometre sürüyor ve sonuçta bu yoldan daha önce geldiğimiz, gördüğünüz görüntülerin bir devamı olarak Ağaçhisar Hamamı'nda yaşıyoruz. Bu hamamların ısısı yaklaşık 37 derece gibi diyebiliriz. Yukarıdaki hamamların sıcaklığı da 40 dereceyi buluyor.
Evet, Ağaçhisar Hamamı'na veda ediyoruz. Şimdi Haydar Hamamı'na buradan devam ediyoruz. Definecilerin çok fazla ziyaret ettiği bir bölge diyebiliriz. Çünkü her geldiğimde hep farklı bir kazıyla burada karşılaşıyorum. Bu değirmene geldiğinizde hemen değirmenin yanından çıkan bir patika üstteki su yoluna çıkartıyor. Her yerde olduğu gibi yine definecilerin çalışma alanlarından birisi. Hemen buradan bir patika yukarıya doğru çıkıyor. Buldun mu? Evet. Evet, kaynak. Çok güzel ya. Orası da bayağı gür. Evet. Hemen altımızda bir termal kaynak daha var. Şuradan çıkıyor. Oo. Çok güzel bir hamam aslında.
Çok da güzelmiş.
Evet.
Ama önce
Suyun sıcaklığına bakmak istiyorum ben.
boru da var.
Evet.
Ben
Bu hamama ilk defa geliyorum. Isı aşağıdaki Ağaçhisar hamamla aynı. Aynı seviye. Çünkü muhtemelen bu aynı damar ama farklı noktalardan çıkıyor. Evet, Kocasu'da yeni bir termal pınar bulduk. Ben görmemiştim. Burayı da görüp sizlerle paylaşmış oldum.
Aynı güzel.
Bir kaynak daha tespit ettik. Karşılıklı olarak Kocasu kıyılarında çok güzel bir kaynak bulduk. Muhteşem. Suyun bu daha sıcak. Bu yukarıdaki suyla aynı. Haydar hamamıyla aynı. Aynı seviyede. Kısmı devam etmiyor. Bu kayada bitiyor. Bu kayaya girmiyoruz. Şuradan yukarıya çıkıyoruz. Haydar hamamlarına geldik. Haydar hamamlarına saatte 5'i 12 geçiyor. Akşam oldu. Bugünü de Haydar hamamlarında tamamlıyoruz. Su seviyesi yükselmiş ve koca suyun suyu Haydar hamamına da girmiş. Bir miktarda sanki evet soğutmuş. Gerçekten bayağı soğutmuş. İçeriye doğru girersek burası sıcaktır. Burası sıcaktır. Bak gel. Geri gel. Şuraya gir. Yanaş evet. Evet.
Su yükselmiş dediğin gibi İsmet abi.
Evet, hamamları iki hamamı da ziyaret ettim. Burada su seviyesi yükseldiği için soğumuş.
Evet.
Aslında 40 derecedir.
Aslında buradan nehirden biraz su geliyor. Onu hissediyorsun.
Nasıl buldun?
Bu bölgeye ilk defa geliyorum. Bölge tabiatı açısından çok güzel. Yani doğal bir değer. Bunun kıymetini bilmek lazım ama şimdi şuraya oturup karşıdaki selin getirdiği daha önce dereye atılmış çöplerin yığıldığını görünce insan yani çok da içine sinmiyor. Yani bu değer hepimizin. Buraya gelenler ne kadar izler bilmiyorum ama koruyalım, sahip çıkalım. Burası evet.
Seviyesi bayağı sıcak.
Daha konforlu oldu. Daha güzel. Çöpleri de görmüyoruz. <laughs> Güzel.
Evet, şimdi bütün bunları konuştuktan sonra sonuç olarak şunu soruyoruz ister istemez. Çöplük içinde yaşamak bizim kaderimiz mi? Buna ben kaderimiz demekten başka farklı bir cevap bulamıyorum. Sen ne dersin?
Şimdi kaderimiz, kaderimiz mi dedin İsmet abi? Sanırım öyle.
Bu faaliyetimizi de Haydar Hamamı'nda sonlandırıyorum. Yine ve yeniden bir başka doğa aktivitesinde görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim. Bu rezalet. Bu kayanın özelliği şudur.
Güzelliğini anlatır mısın?
Bak burası, bu kayanın bu kapısından itibaren Orhaneli ilçe sınırları. Biz şimdi Orhaneli'den ayrılıyoruz.
Tamam işte öbür tarafa hoş geldiniz.
Ve geçince burası da Keles ilçe sınırlarına ayak basmış olduk.
Hoş geldiniz.
Evet. Ve burası da Keles ilçe sınırları içinde kalıyor. Bu kaya iki ilçeyi birbirinden ayıran bir nokta. Şu kayaların yapısına bakar mısın ya? Evet. Yani defineciler hep kazıyorlar.
Bu
Hiç üşenmeden kazıyorlar.
buraya rota yapsa var ya. Araba da geliyor.